Ola herkese. Ben Define Kralı Ümit Yaman. Alan taramalar nasıl çalışır? Alan taramanın nasıl define bulduğunu, nasıl size yön verdiğini şimdi söyleyeceğim. Öncelikle alan tarama uç kısımdan değil, alan tarama sapından sinyal alır. Yani bir araziye çıktığınız zaman ya da alan taramayı şu şekilde tuttuğunuz anda, sapına doğru toprağın üstünde ve altındaki bütün objeler buraya sinyal verir. Bütün objeler, kemik, altın, gümüş, elmas, yakut, ağaç, yere düşmüş plastik, su, hava boşluğu, mermer parçası, insanoğlunun yapıp toprağa düşen, gömdüğü her şey kaç metre derinde olursa olsun, 100 metre, 500 metre derinlikte de olsa buraya doğru, sapa doğru sinyal verir. Örneğin sinyal buraya çarptığı anda çubuk oraya döner. Yani çubuk ucundan sinyal almaz. Çubuk saptan çarptığı yere, sinyal buradan geliyorsa buraya döner. Eğer sinyal buraya çarparsa çubuk buraya döner. Yani çubuk saptan sinyal alır, uç kısmı yön verir. Yani aslında dümen saptır. Dümen budur. İşte bu saptaki borunun içerisindeki doğadan elde ettiğim zararsız, çürümeyen, mahşere kadar gidecek olan bu karışım doğal kaya, mineral dediğimiz işe yaramayan parçalardan gelen sinyali kesiyor. Ve bu çubuk ona dönmüyor. Ama altın, gümüş, bronz, bakır, işlenmiş mermer, lahit, mezar odası ve tünel içerisindeki havanın buraya verdiği sinyal sayesinde dönüyor. Yani bu borunun içerisindeki benim formülüm sinyal kesici. Yani bir site düşünün. Sitede bir güvenlik var. İşte sen geç, sen geçme diyor ya. Ha, bu boruyu böyle bir ısı yayıyor. Ve sinyal, bu bizim görmediğimiz, işe yaramayan mineral dediğimiz sinyal bu ısıya çarpınca, bu baloncuya çarpınca bunu etkilemiyor. Demir, krom, su, Bu çubuk onu görmüyor. Bakın kendisi kromdan yapılmasına rağmen, saf kromdan yapılmasına rağmen kromu görmüyor. İşte bu formülün özelliği bu. Şimdi bir defineyi kaya içine, suyun altına, okyanusun dibine, toprağa gömdüğünüz zaman ne kadar gömerseniz o kadar kazıyorsunuz ya, o kadar büyük sinyal olur ve toprağın üstünde mantar gibi bizim görmediğimiz sinyal yayar sürekli. Ve o sinyal bunu direkt bunun sapına çarptığı anda çubuk döner. Ama baktı ki o sinyal altın, gümüş, bronz, kemik ya da lahitin ya da küpün içindeki o hava ısısı, hava boşluğunun ısısı değilse, tünelin içindeki hava basıncı ısısı değilse çubuk oraya dönmüyor. Şimdi çubuk simetrik olmak zorunda. Bakın buradan buraya kadar tornada tıraşladım. Buradan buraya kadar tornada tıraşladım. Neden? Çünkü bunun boyu ve ağırlığı simetrik olmak zorunda. 44,5 santim bunun boyu. 5 milim çubuğu buradan buraya kadar tıraşladık. Neden? Çünkü çubuğu tuttuğum anda, çubuk şu şekilde tutulur. Şöyle rahat pozisyon. Çubuğu tuttuğum anda rüzgarda savrulmayacak ama bir tek paraya düşen bir elmasa ya da bir küp altına ya da bir lahite hızlı bir şekilde dönecek. Hızlı bir şekilde dönecek ve önemli olan bu şekilde hedefe giderken böyle yapmayacak. Hedefe gidecek, bizi böyle yavaşça kavis yaparak hedefe götürecek. Yani hedefe giderken başka defineyi görmeyecek. Hedefine kilitlenecek. Güdümlü füze gibi. Bu alan taramanın özelliği bu. Yani simetrik ölçülerde olması, doğru ölçülerde olması ve mineral ayırıcı olması. Bütün mesele bu tüpün içerisindeki formül. Bütün mesele bu. Şimdi bu formül için NASA bilim adamları, Japon bilim adamları, Alman bilim adamı Schweinsteiger bu formülü alamayınca futbolcu olmaya karar verdi. Düşünün, Michael Jackson çok peşinden koştu bu formülü almak için. Adam kahrından öldü alamadığı için. Evet. Arkadaşlar, bunu almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsin. Orada her videonun başında WhatsApp numaram var ve bu çubuğun 8 hareketi var. Derinlik alma, altta hangi metal var? Metal test hareketi, kasa hareketi, oda hareketi, tünel hareketi.
Okyanusun dibinde bir gemi olsa ya da gezen bir denizaltı olsa onun ölçüsünü, boyunu alırsınız. Gezen denizaltıya böyle yön verir. Mesela siz geminin üstündesiniz. Denizaltı etrafınızda geziyor ya. Denizaltının içi hava dolu ya. Çubuk bu şekilde denizaltıyı takip eder. Hani radara yakalanmayan denizaltı var ya. Ha. Onu böyle takip eder. Sırf bunun için Amerika'dan Genelkurmay Başkanı, Deniz Harp Okulu Komutanı beni aradı. Çok yalvardı bu formül için. Vermedim, adam emekliye ayrıldı. Şimdi balık tutuyor. Evet. Yani bu çubuk çok kullanışlı. Ceset aramalarda, mayın aramalarda, saklanmış paraları bulma alanlarında, deprem altında, göçük altındaki insanları yaşıyor mu yaşamıyor mu bunu tespit edebilir. Bunun hareketi var. Kaç metre derinlikte, kaç kişiler bunu tespit edebilir. Maden göçüğünde, çığ altında, deprem altında yaşıyor mu yaşamıyor mu bunu anlamanın hareketi var. Evet, yani can kurtarmada da kullanılır. Geniş alanı çoktur, kullanım alanı. Evet, bu hareketleri keşfedip adına isim koyan kişi benim. Yani define bulmak bunun için çok basit. Bu suya gitmez. Ama bazıları su için alıyor. Ne yapıyorsun? Ağzında su tutuyorsun. Sonra bu çubuğu tuttuğun anda direkt suya gider. Su kaç metre derinlikte ve kaç metre küp su var toprağın altında, bunu kazmadan anlamanın hareketi var. Yani anlayacağınız, kazmadan önce altta neyin olduğunu anlayacağınız hareket olduğu için, kaç metre derinlikte olduğu için boşuna yorulmazsınız. Mesele doğru ölçülerde alan tarama, mineral ayırıcı özelliği olması ve bunun 8 hareketini bilmek. Evet, YouTube Define Kralı kanalında bu videoların hepsi var. Kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Defineciliğin yaşı yoktur. Bayanı erkeği yoktur. Definecilik bir aşktır. Ama dikkatli, kendini riske atmadan bu işi yapmalısın. Önce can. Evet. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Beni seven YouTube Define Kralı kanalına gelsin, abone olsun ya. Yani de ki ne, ben bu Define Kralı'nı seviyorum. Benim fanatiyim sen. Ya bu ne istiyor? YouTube Define Kralı'na gelip bir abone tuşuna bas. Vakit kaldıkça da oradaki videoları izle, kıs sesini izle yani. İzlemiyorsan da dönsün dursun. Yani ben sadece YouTube'dan para kazanıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sevenlerim oraya gelir.